Merhabalar, bugün sizlere bilgilendirme amacı ile değil mi?
Allah canına.
Merhabalar, bugün sizlere bilgilendirme amacı ile iki yıllık ortodonti serüveni <laughs> Yok artık.
Dur. Ya ben... <laughs>
Sadece göz göze gelmişti.
Tamam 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 tamam. Hazırım hazırım hazırım. Bir şey yok bir şey.
Gülmeyin, öksürüm geldi. Cidden başıma ağrı girdi.
Tamam ben gülmeyeceğim yeter. Ben dile ettim hadi.
Tamam hadi. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Burayı da şey yapayım, Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Tamam hadi. Merhabalar. Bugün sizleri bilgilendirmek amacı ile iki yıllık ortodonti
Al işte. <laughs>
Bugün buradan çıkamayacağız.
Vallahi.
Bana Instagram ve WhatsApp üzerinden ortodonti hakkında çok soru gelmekte. Ve bugün hastamızla bu sorulara cevap vereceğiz. Evet, merhabalar Şaban. Hoş geldin.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Tamam, giriyorum. Son iki, üç, dört. Evet.
Bir dakika. Allah Allah.
Başlıyorum artık.
<laughs> Tamam hadi. Bu video yayıldıktan sonra beni T V birden çağırırlar.
Hadi bakalım.
Ee, iyi bir hekimin eline bırakmak istedim dişlerimi. Sizi aradım, randevu aldım.
<laughs> Başladık.
Muayenemizi yaptık, evet başladık.
<laughs> İki yılımızı doldurduk.
Evet.
Tamam. Peki değişimi ne kadar sürede hissettin?
Değişimi bir buçuk iki ay arasında bir süreçte hissettim.
Hı hı. Çok güzel.
Pisik!
Uyandı mı?
O bile uyandı sesi.
Evet.
Sana asitli içeceklerden uzak dur demiştim. Peki bunu hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum.
<laughs> Bu süreçte dikkat ettin mi?
Ya dikkat etmeye çalıştım.
Ee, peki e, bu süreçte estetik bir kaybın oldu mu?
Zaten
Ya da konuşmanda herhangi bir bozukluk oldu mu?
estetik.
Sorun yok. Kestik. Tamam. Evet, bu iki yıllık serüvenin sonucunda tabii ki hastamıza pekiştirme tedavisi de uyguladık. Pekiştirme tedavisi nedir? Evet, sorularımızın yavaş yavaş sonuna geldik. Ee, son olarak e, ortodonti tedavisi görmek isteyen hastalara önerilerim var mı?
Başka diyeceğim bir şey yok.
<laughs>
Gerisini hekimimize bırakın. Güzel gülümsemeler size kazandıracak. Evet, aylık kontroller çok önemli. Bir ay gecikseniz o lastiklerden dolayı tedaviniz uzuyor.
Evet, maalesef.
Kesinlikle memnun kaldım. Ee, izleyen herkese tavsiye ederim.
Teşekkür ederim. Ee, bu sırada sohbete daldık, kahveleri de soğuttuk.
Evet.
Bir sonraki kontrolümüzde size bir kahve sözümüz olsun. O zaman görüşmek üzere, sağlıkla kalın.
Teşekkür ederim.